Hayalperest Balık. Derin mavi denizin en güzel köşelerinden birinde, diğer balıklara hiç benzemeyen bir balık yaşardı. Adı Hayal'di. Diğer balıklar mercan kayalıklarında saklambaç oynarken, Hayal suyun yüzeyine yakın yüzer, gökyüzündeki pamuk gibi beyaz bulutları seyrederdi. En büyük hayali onlara dokunmaktı. Hayal'in en iyi arkadaşı, deniz yıldızı Pırıltı, onu yine hayallere dalmış halde buldu. "Neler düşünüyorsun yine Hayal?" diye sordu neşeyle. Hayal, bir bulutu yakalama hayalini anlattı. Macerayı çok seven Pırıltı, "O zaman hemen bir tane yakalayalım," diye bağırdı. İlk akıllarına gelen fikir, Bilge Balina'dan yardım istemekti. Nazik devi bulup sordular. "Bizi su fışkırtarak gökyüzüne çıkarabilir misin?" Balina, derin ve gümbürtülü bir kahkahayla bu teklifi kabul etti. V U U U Ş. Balina öyle güçlü bir su fışkırttı ki, Hayal ve Pırıltı kendilerini havada süzülürken buldular. Bir anlığına gökyüzündeydiler. Bulutlara o kadar yaklaştılar ki, neredeyse yumuşaklıklarını hissedeceklerdi. Ama sonra, Ş L A P P diye tekrar denize düştüler, bulutlardan çok uzaktaydılar. "Çok eğlenceliydi ama işe yaramadı," dedi Hayal hayal kırıklığıyla. Pırıltı, kollarından biriyle arkadaşının sırtını sıvazladı. "Üzülme, başka bir yol buluruz." İkinci denemelerinde bir kule yapmaya karar verdiler. Bulabildikleri en yassı, en pürüzsüz taşları topladılar. Taşları üst üste dizdiler. Kuleleri yükseldikçe yükseldi, suyun yüzeyine ulaşmaya çalıştılar. Ama kule sallandı ve gümbürtüyle yıkıldı. Taşlar denizin tabanına dağıldı. "Bu iş sandığımdan zormuş," diye iç geçirdi Hayal. Pırıltı yanlarından süzülerek geçen bir grup deniz anasını işaret etti. "Belki de onlar uçmamıza yardım edebilir." Deniz anasından yardım istediler. Nazik deniz anaları kabul etti ve Hayal ile Pırıltı'nın uzun dokunaçlarına tutunmalarına izin verdiler. Birlikte yavaşça yukarı, gökyüzüne doğru süzülmeye başladılar. Suyun yüzeyine yaklaştıkça yaklaştılar. Güneş ışığı suyun üzerinde dans ediyordu. Ama yüzeye ulaştıklarında, bulutların hala çok ama çok uzakta olduğunu gördüler. Çok güzellerdi ama onlara dokunmak imkansızdı. Hayal, etrafını saran güzel bulut yansımalarına baktı. Onların tadını çıkarmak için bir bulutu yakalaması gerekmediğini anladı. Kendi evinde, onların güzelliğiyle çevriliydi. Gülümseyerek, "Biliyor musun Pırıltı," dedi. "Belki de bulutları izlemek için en güzel yer, en iyi arkadaşımla birlikte tam da burasıdır." Pırıltı da bu macerayı paylaştığı için mutlu bir şekilde gülümsedi.